Merhaba arkadaşlar, benim adım Buğra. Saatler yirmi iki on dördü görürken Oyun Kankası kanalında yine video çekiyoruz. Um, New Day New Game Enes Batur abinin, yani nedene Enes Batur'un videolarını seyrederken aklıma video çekmek geldi. Bu ikinci videom olacak. Önceki videomun ismi Bandicamlı bir şeydi. Çünkü arkadaşlar e, nedeni e, nedeni aceleye geldi. Şimdi hemen girelim. Böyle giriyoruz. İzin ver diyelim. Evet, şimdi gözüküyorum. Mesela bu benim. Yani ben. Şimdi burada normal diğer efektler falan yazıyor. Burada böyle bir sürü efekt var arkadaşlar. Bu arada dedim mi bilmiyorum, hatırlamıyorum ama önceki videoyu izlemediyseniz aşağıdaki linkten bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada bir sürü efekt var. İstediğinizi yapabilirsiniz. Hmm. Yanık yapacağım. Yok, yangın olsun. Yapamadım. Yenileyelim. Olmadı. Olduramadı. Demek ki yangın bize göre değilmiş. Değil mi? Deme, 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 deme. Şimdi gelelim diğer efektlere. Hmm. <laughs> Kroki. Neyse. Bununla bu ne alaka, hiçbir şey anlamadım. Ama yağmur renkli hayal. Ha, ha. Film şeridi filan. Kara kalem.
Olmadı. Olmadı, yapamadım. Adam gibi unutamadım. Diyemedim. Şimdi efektsiz de yapabilirim. Bu arada bayraklı yapabilirim ama bayraklı yaptım. Çok karizmatik poz vermişim. Bu arada Facebook sayfamızı da aşağıdaki linkten bulabilirsiniz. O önceki kanalda açmamıştım, artık var. Önceki videomu yaparken açmamıştım. Ondan da Minecraft çektim. Hmm. Şimdi ben ne yapsam? <laughs> Çarpınma. Çok karizma bakacağım bu sefer. Bekle. Sıkıntı. Bu arada karıştırmıyorum. Sadece kaşınıyor. Şu dilim bu değil, bu değil. Ah. Sinüzitim var bu arada. Bu sefer
Nereye, nereye gitti bu kumanda be? Bu kumanda
karizma bu bir poz ver.
Ya nereye gider bu kumanda? Nasıl tövbe estağfurullah. Abdestim var.
Şu an
Nereye sokmuş adam? Ah var ya elini altını üstüne getiren torunlar ah beni. Üstüne getiren torunlar. Aynen aynen. Bak bak bunlardan var ya. Ha, bu buçuk olmuş. Ben şu Bak, ağzına.
Anne yüzü, anne kafam yanıyor. Kafam yanıyor anne. Neyse. Um, olmadı. Bu arada şurada bir saniye.
Ben şu yatakları yapayım da geliyorum.
Şurada gördüğünüz gibi benim adım ve soyadım yazıyor. Bu face, Face'te paylaşınca oldu. Ha, gerçekte de öyle mi bilmiyorum. Face'te paylaşınca oldu. Hmm. Ha, bu arada üstteki kameranın ışığı yandı. Yeah. Falan. Gerçekten çok karizmatik durmuyor mu? Ya. Sana bu arada Face'te paylaşacağım için güzel bir şey. Şey yaptım. Yok, olmuyor. Olmuyor. Neyse siz yaparsınız. Hadi bay bay.